Berk bir şey göstereceğim.
Hı.
Aa, cayır cayır yanacağım. <laughs> Za.
Geçti ki. <laughs>
Abi ev yanıyor. Odunlu benim yanıyordu aslında. Evi yakarım oğlum bak. Evi grifleyeyim mi?
Ya oğlum sen benim kadar Minecraft Pro'su
<laughs> Gitti. Gördünüz mü? Minecraft Pro'su oğlum adam. <laughs> Yürü git lan. Yiyecekler yiyecek. Adam Minecraft Pro'su. Yok böyle bir pro. Ne yapıyor bu? Tak dört Tommy. Dur. Aga ne yapsak?
gözünün önünde vahşet yapacağım bak şimdi.
Abi abi. Ya.
Ah.
Kendi kaşındın.
Kikliyor. <laughs> Ya.
<laughs>
Artık komik değil Emirhan. Lan yeter. Ben oynamıyorum lan ben. Bana ne, hadi bay bay kapat.
Neyi kapatıyorsun oğlum?
Skype'ı.
Niye lan?
Bir daha yaparsan kapatacağım.
Aga sen yapıyorsun. Ben mi yapıyorum? Kendisi yapıyor yapıyor. Yaparsan Skype kapatacağım diyor. Aga şey diyeceğim. Ben şömine yapacağım. Şömine yapalım. Aga burnumu çekiyorum ben ya. Ne yaptı? Aşağı indi. Shift'e bastı. Yerini biliyorum da. Gelmeyeceğim. Bir işim var. Şömine yapacağım ben. Şömineyi nereye yapsak? Burası uygun.
Ya.
<laughs> Abi aşağı mı düştün? Yuh artık. Sana ben ne diyeyim yani? Fake adamın önünde gideniz. Bir dakika bir şey diyeceğim.
Oğlum ev yanacak lan, bunlar odun.
Abi şu odunları taş yap hemen. İki dakika.
Tamam, tam iki tane şeyim var ha. Taşım var.
<laughs> Toprak da yaparız, sorun mu? Aga.
Tamam tamam. Aa, niye yakıyorsun lan burayı?
Dur dur hayır hayır. Oğlum şömine yapacağım. <gasps> Ev yanıyor.
Bak işte geri zekalı.
Yanıyordu. Son anda ben kurtardım yani.
Çok salaksın var ya.
Sen kadar olamasak da yani.
Tabii ki.
<laughs> Dur dur şimdi.
Ama aslında aklıma çok güzel bir fikir geldi de yapmaya üşendim.
Ne?
Aklıma diyorum çok güzel bir fikir geldi de yapmaya üşendim.
Neymiş o çok güzel fikir?
Bu. Bak orada Enderman var, görüyorsun değil mi?
Grifleyecek falan hepsini. Abi dur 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 ben de geleceğim. Lütfen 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 Berk beni de bekle.
Oh, ilk önce sizi, ilk önce sizi, ilk önce sizi. O, o.
Aga tamam izliyorum ben seni. Ne yapıyorsun? E, Enderman'lerin yanında.
Aa, burada da var.
<laughs> Abi iskelet. Kaç kaç iki tane var kanka. Birine ben bakayım, birine sen, dur dur.
Tamam dur aga.
Okun çek indir şunu.
Gel lan gel, ok versus ok. Hadi gel. Neredesin lan? Hadi gel. Oo, gel hadi. Hadi.
Oğlum baca nasıl oluyor la?
Oh. Oh yeah. Oh.
One shot kill yaptı adam bildiğin.
Uh. Ah! Ölüyorum ben biraz.
Ok atıyorum. Attım. Vurdum. Dur.
Al işte.
Abi zombiye kafa attım bak. Videoda da var bende. Göstereceğim sana. Zombiye kafa attım abi. Yeminle zombiye kafa attım. Oradan bir e, şey getir bana. Dört getir dört. Toprak toprak. Tepelen.
Dört mü getireyim?
He.
Tamam dur.
Olayı anladın?
Hı.
Dirty değil bak, yeli yok.
Bir dakika.
Abi ne yaptın? T P'len dedim. Ver.
Al sana dört aga.
Sign atacak şimdi. O sağ sin. Sign. Si. Si. Aha. Seni griflerim oğlum ben.
Ya gene gene zombi gelmiş.
Abi aşağı düştüm. Gel gel gel, yakacağım. Bırak yansın. Arkanda.
Ana! Bu zombiymiş lan.
Dur, Enderman'a kafa atacağım.
Bir dakika, bana kılıç lazım.
Aga gel ben sana vereyim demir kılıç.
Vuu. Hemen geliyorum.
<laughs> Neredesin oğlum?
Ver.
Çubuk aldım. O sağ.
Ayran yok mu ayran?
Ayrandan yaptım, al.
Hayır, sadece ayranla yıkandı.
<laughs> Reklam yapma.
Canım bir full dolsun. Alacağım sizin aklınızı.
Oğlum çık şuradan. Ha.
Lan! Zengine bak sen. Aga, bana ver lan bir tanesini.
<laughs>
Ben verdim sana.
Ha dur, o zaman eşit olalım diyorsun. Senin neyin var? Aga.
Kafalığım var. Chest'i bana ver.
Chest'i de vermek istemiyorum. No no no.
Hadi ver şu chest'i.
<laughs> Bak botla kafalık vereyim demir.
Ya bana ne lan? Ver.
Sen bana altın kafalığını ver.
Yo, bana ne ver?
Demir kafalıkla altın çizmeyi vereyim. Altın kafalığı ver.
Hayır.
Aga ver işte hadi. Verim. Ver altını ver sen. Altın kafalığı da bana at. Eşit oluyoruz.
Zırhlı hiçbir şey değişmiyor, o yüzden hayır.
Eşit oluyoruz.
Ya bana ne hayır.
Aga. Zaten üç tane veriyor demir zırh.
Ver, ver, ver bana chest plate'ini, bana ne?
Sende şu an ne kadar var? Bir dakika. Sende şu an ne kadar var?
Ne?
Ha, yarım var değil mi? Kafalık evet.
Evet.
<clears throat> Üç buçuk ediyor. Hmm, bana bakalım. Benimkisi de bir buçuk ediyor. Ee, benimkisi eşitlenmiyor.
Bana ne, ver şunu, ver şunu.
E, kas, kaskı verin.
Ya hayır, ver şunu.
Kask bir buçuk.
Lan bana ne, ver şunu.
Yoksa o.
Hayır. Oynamıyorum ya.
Aga ben sana dedim ayranları. Neyse ev şenlensin şöyle. Yaktım.
Gir lan içeri, gir. Gir.
Ne var lan?
Gir.
Game mode sıfır alacak, grifleyecek şimdi. Evime dokunma.
Kendi odama çıkacağım.
Adam kendi odasına çıkacak diye benim odamı kapatıyor.
Hmm, bunu buraya. Bunu buraya.
Ama yeter aslında lan bu kadar oldu herhalde.
Ne yapıyorsun oğlum lan? Dışarı nereden çıkacağız?
Ne öteki tarafa kapı yapacağız.
Abi. Abi. Neyse. Ben yanıma çubuk alayım.
O odun lazım.
Şimdi şincik. Yaptım küreğimi de. Tamam, ben bir açım yani.
O sıcakmış kardeş.
Bakayım kaç dakika geçmiş. Oha ne? yirmi dakika geçmiş. Yuh abi, bölüm üçteyiz daha. Neyse.